Çocuklarım var, torunlarım var. Hepsi neden gittin diye kızıyorlar bana. Çık oradan gel diyorlar. Hayır dedim. Benim yerim orası. Annem çalışıyordu, babam çalışıyordu. Durumlarımız kötüydü. Onlar bizi bırakıyorlardı. Üstümüze kapıyı kilitleyip gidiyorlardı. Akşam geliyorlardı. Annem çok çalışıyordu, babam çalışıyordu. Benim babam ölmüş, askerde ölmüş benim babam. Ben 1980 yılında doğmuşum, ölmüş. Cenazesi gelmiş. Annem çok üzülmüş falan öyle yani. Üvey babam büyüttü beni. Çok iyi bir babaydı. O büyüttü.
Genelde üvey babalardan evlatlar şikayetçi olur.
Çok memnundum. O kadar memnundum. Ticaret Bakanlığı'na beni memur olarak yerleştirdi. Beni o yok zamanında şey yaptı, durumu kötüydü. Bekçilik yaptı. Beni daktilo kursuna gönderdi. Daktilo kursunu öğrendim.
Kaç yıl oldu buraya geleli?
Allah oldu, çok oldu.
Çok oldu.
5-6 sene oldu.
5-6 sene oldu. Dışarıda kimin kimsen var mı?
Ama yok mu ya? Oğlum, kızım, çoluğum, çocuğum, hep şeylerim, torunlarım, hep Ankara'da. Köy dedesi Şerefli Koçsar köyüm.
Peki onların birinin yanında neden kalmadın?
Ne yapacağım ya? Ha, kızımın yanındaydım.
Sorun mu çıktı?
Yok, sorun ne çıkmadı da. İşte gezdim, yürüdüm onlarla.
Tenzile teyze, sen olsan anneni babanı böyle bir yere bırakır mıydın?
Ama ben bırakır mıyım? Ben bırakır mıyım? Oğullarım istedi, karısı istemiyor. Karılar istiyor, kocası istemiyor.
Bu durum tabii sizi çok üzüyor.
O da beni çok üzdü, iyice düştüm tarpadan. Ondan sonra benim kız dedi ki dur ana dedi. Ayrı buraya yazdırdılar beni.
Ziyaretine geliyorlar mı?
Gelirler canım.
Giderken tabii onlar gittiğinde üzülüyorsun.
Üzülürüm dediğim zaman da oluyor, hiç üzülmediğim zaman da oluyor. Niye üzüleceğim dedim. Üzülmüyorum dedim. Niye üzüleceğim?
Torunlar var mı?
Var, 10 tane torunum var.
Sesi güzel diyorlar senin için Tenzile teyze. Var mı aklına gelen bir türkü?
Pınarın başındayım, 16 yaşındayım. Ana beni sorarsan arkadaş peşindeyim. Dilo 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 can, kocan kötü sen güzel. Bir gayret diye git gelin. Gidiyorum ağlama, saçlarını bağlama. Gidiyorum ağlama, saçlarını bağlama. Saçlarımdan bir tel ver, ilaçtan olsun yarama, ilaçtan olsun yarama. Gel oğlum bize kadar, gidiyorum size kadar. Gel oğlum bize kadar, gidiyorum size kadar. Sana bir çorap ördüm, topuktan dize kadar, topuktan dize kadar. Gel oğlan bize kadar, gidiyorum size kadar. Pınarın başındayım, 16 yaşındayım. Ana beni sorarsan arkadaş yanındayım. Gitti gelirim diye, yolu bilirim diye. Yıkıldı yemin etti, senin alırım diye. Su gelir akmayla, su gelir akmayla. Ne çıkar bakmayla, ne çıkar bakmayla.
Ardından sıra geliyor Kızılcahamam halkına mikrofon uzatmaya ve başlıyoruz sohbetlerimize.
Dedeciğim nasılsınız?
İyi kızım, ömrün çok olsun, sağ ol, iyi.
Allah iyilik versin. Buralı mısınız dedeciğim?
Ne?
Kızılcahamamlı mısınız? Buralı mısınız?
Buralıyız ya. Buralıyız.
Böyle çekilmişsiniz kenara. Dinleniyor musunuz yoksa?
Dinleniyoruz ya, <laughs> dinleniyoruz, dinleniyoruz.
Siz nasılsınız dedeciğim?
İyiyiz. Emekliyiz biz, emekli.
Emeklisiniz ve emekliliğinin tadını böyle oturarak çıkaralım diyorsunuz, değil mi?
Tabii. Evet.
Nasıl, memnun musunuz buraya gelenlerden, gidenlerden, festivallerden?
Biz memnunuz. Başkandan da memnunuz yani.
Sükunetli milleti.
Anlamadım dedeciğim.
Sükunetlidir milleti iyi burası.
Sükunetli bir millettir burası, iyi diyorsunuz. Öyle mi?
Evet, evet.
Hanımlar nerede? Yoklar mı?
Benim hanımım yok, hanım yok.
Sizin kayınpederiniz.
Benim kayınpeder.
Nasıl oluyor anlamadım şimdi.
Şimdi bu benim hanımın babası. Kayınpeder oluyor benim.
Hey maşallah. Dede doğru mu diyor? Kayınpederiymişsiniz.
Öyle öyle ya, kayınpederiyim.
Peki kaç yaşındasınız dedeciğim?
85.
Allah bağışlasın, 85 siz?
70.
70. Maşallah, herhalde bu kadar uzun bir ömrü Kızılcahamam'ın temiz havasına mı borçluyuz?
Kızılcahamam'da büyümedik, köylerde büyüdük, köylerde büyüdük. Yani
Köylerde, oralarda havalar daha tazedir, daha güzeldir, her şey organiktir.
ömrümüz var, inek yağı yiyorduk biz, <laughs> çarık giyiyorduk ayağımıza.
Var mı öyle hani kendinize ait bağ bahçeniz, uğraştığınız?
Vardı bahçe kurudu, buralara geldik.
Artık buradasınız.
Vardı, hepsi vardı. Armutlar ne kurudu, Allah tarafından beslendik.
Buranın köyünden misiniz, Kızılcahamam'ın?
Kızılcahamam'ın köyünden.
Kolay gelsin abicim.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Çok sağ olun, iyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Dondurmayı dövüyorsunuz sanırım şu an.
Evet.
Ne kadar zamandır bu mesleği yapıyorsunuz abicim?
19 seneden beri Kızılcahamam'a sezonluk yere giderim.
Hey maşallah.
Evet. Kahramanmaraş'tan geliyorum. Sezonluk gelir giderim.
İyi.
Arıyorum işte buralarda.
İlgi nasıl peki?
Çok şükür.
Kazanç ne durumda?
Allah'a şükür yeterince oluyor yani. Bereket versin.
Malum hani şu an festivallere de denk geldi. Festivalin getirmiş olduğu herhangi bir ilgi var mı?
Var. Bayağı bir yoğunluk oluyor. Şu anda pek gözükmüyor ama akşamları bayağı bir yoğunluk oluyor.
Yani genelde yerlisinde mi daha çok ilgi var yoksa dışarıdan gelenlerden mi?
Yerlisinde de var, dışarıdan gelenden de. Çünkü burada Kaplıca'ya gelen kişiler buraya tatil amaçlı gelmişler. Buralarda bayağı bir de yoğunluk var. Çok şükür iyi, Allah'a şükür yani işlerimiz.
İyi o zaman, kolay gelsin diyoruz size.
Teşekkür ederim. Bir de dondurma ikram edelim.
Olabilir, yeriz. Çok az olsun. Çok fazla. Ya. <laughs> Ya.
Daha fazla size
Tutacağım, tutacağım. Yok hayır, daha fazla koymayın.
Devam et. Evet, şu elinizi alın. Allah düştü.
<laughs>
Buyurun.
Düşürmeyin.
Biraz az oldu gibi. Bir de takviye yapalım.
Yok hayır hayır, fazla gerçekten.
Az bir şey takviye yapalım. Afiyet olsun.
Tamam. <laughs> Ben bir türlü alamayacağım dondurmayı.
Var isterseniz.
Yok hayır, istemem. Teşekkürler.
Buyurun.
Sağ olun. Korkuyorum artık, herhangi bir şey yok değil mi?
Tamam, yok şu anda.
<laughs> Ben bu sefer de ben almıyorum.
Gerçekten.
<laughs>
Gerçekten. Bu sefer artık bitti yani bu kadar. Ben şaka yapacağım kişiyi ben seçiyorum zaten. Şaka yapacağım kişiyi ben seçiyorum yani.
Yani usta oldunuz buradan belli, bir dondurmayı alamadım. Ya ben acemiyim ya da siz ustasınız gerçekten.
Yani o yüzden değil de tabii ki de bunun mesleki sırları var yani.
Merhabalar dedeciğim.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyik.
Sizi biraz tanıyalım mı dede? Öyle direkt iyiyik dediniz, kestiniz, attınız ama yani biraz sohbet edelim dedik şöyle hep birlikte.
Memleket Çorum. Ankara. Ankara'da oturuyor. Ha, yaşımız 70.
Ey maşallah. Peki neden Kızılcahamam'dasınız?
Kaplıca'ya geldik şifa için.
Ben 82 yaşındayım.
Maşallah. Çok genç gösteriyorsunuz ama dedeciğim.
Gösteriyor yani. Gerçi daha iyiydim de ben 7-8 kere ameliyat oldum.
Festivalle aranız nasıl?
İyi seyrediyoruz. Yabancılar burada.